Burada burada kimse de maske yok. Bunlar maskeyi falan kaldırmışlar. Hepsi ne oldu? Aşılandınız mı? Hep? Aa, şaşırdık.
Estetiklerle bambaşka birine dönüşen Seda Sayan'ın son halini gören takipçileri tepki gösterdi. Yeni sezonda Star T V ekranlarında program sunacak olan Seda Sayan estetiğin dozunu kaçırdı. Sosyal medya hesabından video paylaşarak aşı hakkında konuşan Seda Sayan, estetiklerinden dolayı ne gülebildi ne de mimik yapabildi. Sanatçının o halini gören sosyal medya kullanıcıları hayalet gibi olmuşsun dedi. Son günlerde Demet Akalın'la yaşadığı problemlerle gündem olan Seda Sayan, yaptırdığı estetik müdahalelerden dolayı gündem oldu. Yüzüne birçok estetik işlem yaptıran Sayan, Instagram hesabından son halini paylaştı.
Ben kimsenin ekmeğiyle oynamadım, oynamam da. Bir daha konuşturmayın beni. Anladınız mı?
Son halini paylaşan Seda Sayan'a yorumlar yağdı. İşte Seda Sayan için yapılan bazı yorumlar. Ah, karşıma çıkınca birden korktum. Ya bu hal ne? Aynada hiç mi görmüyorsun kendini Seda? Ağız Ajda Pekkan, geri kalan kuşum aydın. Tanıyamadım. Artık plastik cerrahi, botoks, makyaj derken Seda Sayan olmaktan çıktı. Bir insan kendine neden böyle bir şey yapar? O kadar çirkinleşti ki hiç anlam veremedim. Allah'ım koru, uzaylı gibi olmuş. Allah'ım kadın tanınmaz hale geldi. Tövbe tövbe, Hülya Avşar haklı. Vallahi parası olan hayalet uzaylılara dönüyor. Korkunç olmuşsun, tövbe tövbe hayalet gibi olmuşsun, akıllara zarar. Seda Hanım'ın estetik prosedürlerini her zaman beğeniyordum. Lakin bu seferki estetik dokunuşlarının ayarını doktor fazla kaçırmış. Kadın tanınmaz hale geldi. Burun, dudak, gözler hareketsiz halde. Çok kötü olmuş dendi.